Herkese merhabalar. Bugün sizlere yılbaşı kurabiyeleri yapacağız. Zencefilli kurabiyeler yapacağız. Hemen tarife geçmek istiyorum. Hadi tarife başlayalım. Öncelikle 125 gram oda sıcaklığındaki tereyağını çırpma kabıma alıyorum. İçerisine 1 çay bardağı kadar toz şeker ilave ederek mikser yardımıyla yaklaşık 4-5 dakika kadar çırpıyorum. Çırptığımız karışımımızın içerisine bir tane yumurtanın sarısını ilave ediyorum ve bir kahve fincanı kadar üzüm pekmezi ilave ederek mikser yardımıyla yaklaşık 2-3 dakika kadar daha çırpıyorum. Daha sonra mikserimi kaldırıyorum ve eleğimi yerleştiriyorum ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tarçın ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar zencefil ekliyorum. Ve toplamda 2,5 su bardağı kadar un kullanacağım. Fakat önce bir kısmını döküyorum ve eleyerek ekleyeceğim. Daha sonra diğer kısmını ilave edeceğiz. Unumun yarısı bu şekilde bardağımda duruyor. Şimdi bu şekilde yoğuralım. Daha sonra kıvamına göre ekleme yapacağım. Toplamda tam 2,5 su bardağı kadar un kullandım ve kıvamı çok güzel oldu. Şimdi üzerini streç filmle kapatıyorum ve buzlukta yaklaşık 15 dakika kadar bekleteceğim. Evet, yaklaşık 15 dakika kadar dolapta buzluk kısmında bekleyen kurabiyemi şöyle streç filminden çıkartıyorum. Ve ben silpatın üzerinde pişireceğim için altına silpat koydum ve üzerine yağlı kağıt sererek merdane yardımıyla hamurumu çok bastırmadan açacağım. Sizler iki tane yağlı kağıt arasında da hamurunuzu açabilirsiniz. Hamurumu ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde açtım ve üzerindeki yağlı kağıdı alıyorum. Ben şu şekilde yıldız kalıplar kullanacağım. Çünkü yıldız şeklinde çam ağacı yapacağız arkadaşlar. Sizler başka şekilde yapabilirsiniz. Büyüklü küçüklü yıldız kalıplarımdan şu şekilde büyük kalıptan 2 tane ve diğer kalıpların hepsinden ikişer tane olmak üzere şimdi yıldız kalıplarımı her tarafına bu şekilde basacağım. Gördüğünüz gibi her yıldızımdan ikişer tane yaptım. Şimdi etrafındaki fazlalıkları alıyorum. Evet, ben etrafındaki fazla hamurlarımı aldım. Şimdi o kalan hamurlarımı da streç filme saracağım ve buzlukta bekleteceğim arkadaşlar. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben şimdi tek bir tane yapacağım için buzluğuma kaldıracağım. Şimdi silpatımı tepsimin üzerine alıyorum ve 180 derece önceden ısıttığım fırında 12 dakika kadar pişireceğim. Kurabiyelerim pişti, fırından çıkartıyorum.
Evet, fırından çıkarttığım kurabiyelerim çok güzel görünüyor. Şimdi tamamen soğumalarını bekleyeceğiz. Kurabiyelerim soğurken ben de glazürümü hazırlayacağım. Şöyle ben hazır paketlerden kullandım. Bir paket kadar glazürümün içerisine 3 yemek kaşığı kadar su ekliyorum. Ve ben yeşil renk yapacağım için yeşil gıda boyası ekliyorum 2-3 damla kadar. Şöyle bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Evet, daha koyu bir ya da daha açık isterseniz su eklemesi yapabilirsiniz içerisine. Ben bu şekilde istediğim için tam kıvamında oldu. Evet, şöyle gördüğünüz gibi ben bunun üzerine süsleyeceğim. Şimdi kurabiyelerim tamamen soğudu ve glazürümü de sıkma torbama aldım ben. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ve şimdi en alt kısmına şöyle çok az glazür sıkıyorum. Ve en büyük bisküvimden şöyle bir tane ortaya koyuyorum. Daha sonra yine orta kısmına glazür sıkıyorum. Diğerini yapıştırmak için. Şu şekilde. Yine büyük parçayı alıyorum fakat bu sefer şöyle çapraz bir şekilde takıyorum. Aynı işlemi şimdi hepsine uygulayalım. Evet, gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde kat kat dizdim. Şimdi şu kenar kısımlarına da yine aynı şekilde yeşil glazür sıkacağız. Çam ağacı görüntüsü vermek için. Glazürümüz tamamen donmadan üzerini süslememiz gerekiyor. Şimdi ben normal pasta süslerinden kullanacağım. Sizler bu aşamada nasıl süslemek isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Ben böyle renkli renkli, parlak parlak pasta süsleriyle süslüyorum. Evet, gördüğünüz gibi benim süsleme aşamam bitti. Bu şekilde süsledim ve çok güzel görünüyor. Şimdi alta serpiştirmiş olduğum simlerden çam ağacıma da ben aynı şekilde serpiştireceğim. Daha sonra sunum aşamasına geçeceğiz. Süsleme aşamam tamamen bitti. Gördüğünüz gibi çok güzel ve çok şık duruyor. Kesinlikle yeni yıl sofralarınızda olması gereken bir kurabiye. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.